Evet, Halfeti'ye geldik. Halfeti'de koşa koşa tekne turu son tekne turuymuş. Son tekne turunu yakaladık. Saat beş adamlardan. Haydi bakalım. Ben şurada takılayım ya şurada. Ben burada takılsam ne olur ki? Evet. Halfeti'nin dağları. Evet abicim. Gemi kalkar. Biz go go go.
Halfeti'ye tekne turundayız. Sonunda yetiştik yani. Gerçekten o kadar güzel ki şimdi biraz çekeceğim.
Vallahi Balıklı Göl'den buraya yetişmek için var ya, of, deli gibi uğraştık ya. Ha geç kaldık, ha kalacağız. Yalnız böyle geminin en önünde çok manyak bir manzarayla gidiyorum. Viski şişesine bak. Bak abi. Ananı satayım, bu ne? Ha. Şimdi bu Halfeti tam tarihini bilmiyorum ama eskiden bir köymüş burası. Bu baraj kapaklarının açılmasından dolayı bu köy sular altında kalmış. Yani barajın altında kalmış. Bundan dolayı tabii bu suların altında yerleşim yeri var. Ee, cami var, evler var, vesaire vesaire yerler var. Anlam ve önemi büyük o yüzden dolayı. Buraya gelirken zaten Yeni Halfeti ve Eski Halfeti diye iki konum oluşturulmuş. Ee, Yeni Halfeti muhtemelen eskiden buradaki yaşayan insanların yeni bir yere geçmesini sağlamak amacıyla kurulmuş bir kasaba gibi bir şey. Kasaba daha doğrusu. Hava soğuk mu?
Ama güzel ha.
Üşüdün mü?
Evet, üşüdüm ama güzel. Yetiştim.
Ee, hislerini alayım bakayım.
Vallahi işte son dakikaya şey yaptık.
Halfeti hisleri nasıl?
Çok iyi oldu yani. Kesinlikle dün yarın gitmeden önce görülmesi gerekiyordu ve bence gerçekten güzel. Baksana yere böyle.
Sabah sekizde biz Antep'te Şahin Bey'de kahvaltı yaptık, doğru mu?
Evet.
Sonra Göbeklitepe.
Neydi şey? Evet, sonra Göbeklitepe.
Sonra
Sonra e, Balıklıgöl, sonra en son Halfeti'ye. Meğerse yetişiyormuş.
bakalım aşağıda bir şey görünecek mi buradan baktığımızda? Şu anda ben bakıyorum, hiçbir şey görünmüyor. Görünürde hiçbir şey yok.
Oha o neymiş?
Tamamlayan fotoğraflardan biri de bu.
Dönüşte göreceğiz. Şurayı ışıklandırmışlar. Müthiş olmuş ya. Müthiş.
Minaresi yarısına kadar sulara gömülen köy, dünya basınına da yansıyan fotoğraflarıyla
Aynen. Oğlum dayı minareye vurmasın.
bir şöhret eklemiştir. Dere ya da savaş antıyı.
Aradan geç.
Şimdilerde Halfeti'den kalkan tekne turlarının vazgeçilmez henüz yalnızca
Hani hiçbir şey görünmüyor hala dipte.
mütevazi bir yemekle
Neyse ki günün kahveleri içildi.
Evet.
Biraz bakayım, yüzünüz renklenmiş ha.
Gerçekten ben benim başım başım.
Yüzünüze kan. Ayran olsun.
Ben de ayran alacağım ya, ayran.
Şalgam yani. Çok önermiyorum ben. Ayran, bizim ayranı daha çok öneriyorlar.
Bu neydi?
Ben ayran alayım.
Neydi bu?
Kola, ayran, ayran. Siz?
Ayran.
Size de ayran veriyorum.
Ciğer.
Ne ciğer?
Kuzu ciğer.
Güzel mi? Dur bari.
Yürek mi?
Değil.
Böbrek mi?
Hayır.
Yalan diyorum ama.
Bir dene.
Böbrek olsa bir ciğer var, bir şey var. Gerdan mı neydi? Böbrek, bir ciğer.
Denemeyeceğim sen.
Yok.
Büyük kayıp ederim.
Böbrek yok yemem.
Günaydın. Bir Gaziantep sabahına uyandık. Gaziantep'teyiz. Dün Şanlıurfa'yı ve Halfeti'yi bitirdiğimiz için bugün Gaziantep'e ayırdık. İnşallah bugün Zeugma Müzesi'ne önce bir kahvaltı edeceğiz. Ardından Zeugma'ya ve ee, diğer çarşıya falan geçeceğiz. Zaten bugün yetişecektir dünkü o performansımızdan sonra diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Tabii ki kahvaltımız katmer. Buraya gelecek arkadaşlar canlar ciğerler. Kesinlikle ve kesinlikle katmer yiyin. Beyhan, Beylan mıydı neydi? Behlus muydu? Ondan içerseniz patates. Neydi ya o dünkü çorbanın ismi? He? Beylan mıydı? Neydi dünkü o şeyin ismi kanki?
Hatırlamıyorum ki.
Beylan mıydı o dünkü içtiğimiz çorbanın ismi?
Ha.
Allah'ım.
Ondan mı içeceğim?
Bol sarımsaklı.
Ondan içmeyeceğim.
Beyran beyran. O beyrandan var ya bir için öf bol sarımsaklı böyle kuzu e, şey koyun mu artık ne etinden. Yani böyle kuzuyu devirmişsin de kebirmişsin gibi. Akşama kadar sarımsak kokuyorsun ya. Koyun kokuyorsun akşama kadar. Nereden gidiyoruz oğlum? İnşaatın içinden mi götüreceğiz bizi? Tarlanın içinden gideceğiz galiba inşaattan.
Gaza takılı kaldı eli. <laughs> Eli gazda kaldı. Çalışan kebap Instagram'da da varmış. Instagram'dan bakaydık bak buraya.
Gel baba. At at tezgah. Çek baba, öğren, evde yapar.
<laughs> Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Öğrendin, artık evde yapıyorsun. Haydi bakalım. Çektin baba.
Evde yapılmaz abi, çektik.
Sen de fırını.
Eyvallah. Siparişimiz geldi.
Şey yaptı Cem.
Dan daradan daran daradan dan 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 daran dan dan daran dan. Şu anki gelmiş olduğumuz yer Bakırcılar Çarşısı, Gaziantep Bakırcılar Çarşısı. Buradaki manzara böyle arkadaşlar. Buradan girdik.
İstersen onun bir büyüğü var şöyle. Şöyle sekiz lira yani. dört kişilik şu. Abi dört beş kişilik. O yetmiş beş lira. Bu kaç kişilik? O da dört kişilik.
Dönüşte bakacağız. Karnımızı doyuralım.
İstiyorsan daha ağırı var şöyle bak. Bu altmış elli beş yaparım. Şöyle var elli yaparım.
Oo, bu niye ağır abi?
Bakırı kalın. Ama o da o güzel yani, çabuk demek. Var evet. İşçiliği var bak şimdi işlemi olduğu için.
Ya bunu elliye ver, alalım bunu ya.
Ver hadi canı sağ olsun.
İyi değil mi?
Güzel o. Kaliteli bir ürün.
Güzel güzel.
beş dakika olmadı çekelim.
Aynen. <laughs>
beş dakika olmadı çekelim. Sağ olasın abi.
Güle güle kullan.
Bir şey alıyoruz.
Evet, Almacılar Pazarı pazar günleri kapalı.
Aslında Almacılar pazarı yapalım. Pazar olması gerekiyor.
Kazıya kesin girmememiz lazım.
E burada tam.
Şunu gösterdim ben kameraya.
Hakan'ın hediyesi.
beş yüz liralık alışveriş yaptım. Hediye olarak bunu verdim.
Boyun tırnağı. <laughs>
Evet.
<laughs>
Satıcıdan hediyenizi istemeyi unutmayın mutlaka.
Boyun tırnağı.
Benim de var. O kadar küçük ki bulamıyorum cebimde.
<laughs> Yine ya Çakal Özge sarısını almış ya. Baksana oğlum, sapsarı ha.
<laughs>
Ha?
Bizimkiler bembeyaz. Tırnak verdi bize. Burası iki tane mi?
Şöyle, e, bu yeni mekanmış. Eski tarihi olan mekan buymuş. Ama burada sigara içilmiyor diye açık mekan yapmışlar. Ben neler aldım? Ne, bu neydi? Bu yıldız taşı mıydı?
Evet, Özlem şu an aldıklarını anlatıyor.
Bu yıldız taşı. Şimdi bu yıldız taşı bu neye geliyordu ya?
Profesörden aldık. Profesör Doğal Taş'a selamımızı söylüyorsunuz buradan bedavalar.
Evet. Menengiç kahvesi.
Showtime.
O yüzden eğer tespih gerçek tespihse biz çok uygun almışız.
Hı. Hadi ya. Zeugma'ya geldik. Beklentimiz biraz düştü.
Şu elinde fıstıkmış ben.
Dokunabiliyor muyuz?
Yok hayır, dokunmak yasak.
Dokunsam? Dokunayım ya.
Koyuyorlarmış bak.
Dokunayım bir tane.
Dokunulmuş şey.
Aa, dokunabiliyor muymuşuz? Ha? Ciddi olamaz. Açık ama. Bir dokunsaydım ya.
Dokun hadi dokun. Dokun.
Aa, bunun içine girebiliyor muymuşuz?
Yok.
Girsem? Yani işin özü yolculuk bu kadar sayılır. Bundan sonra bir gidip yemek yeriz. Ondan sonra da finish basar gideriz İstanbul'a diye düşünüyorum. Haydi go.
Hadi Antep dokuşturması.
Antep'te kuşturmasın.
Ay dönüş vakti. Dönüyoruz artık. Hello. Canım.